Üsküdar'da üç katlı bir binaya götüreceğiz. Önce o binayı bir tanıyın istiyorum. Evsizler için sığınacak bir liman oldu o bina. Birkaç kişi evsizler için, sokakta yaşayanlar için yardım amacıyla bu yola çıktı ve bir dernek kurdu. Kendi yağıyla kavrulan ve oraya sığınan evsizlerin çabasıyla bugünkü halini alan bir misafirhaneye dönüştü o bina. Bakın izleyin.
Yunus Emre'nin çok sevdiğim bir sözüdür. Kapımız açıktır girene, lokmamız helaldir yiyene diye.
İstanbul Üsküdar'da üç katlı bir bina. Üzerindeki tabelada Yunus Emre'nin tam da bu sözü yazıyor. İşte o bina evsizler için yuva, karnı aç olanlar içinse sıcak bir kap yemeğe aralanan kapı oldu.
Hala koymadım.
Burası Erdemliler Dayanışması Derneği'nin binası. İyilikten başka kaygısı olmayan birkaç insan kurdu burayı. Her şey otuz altı yaşındaki bilgisayar teknisyeni Erkan Alaca'nın gördüğü bir evsizle başladı.
Un çuvalına sarılmış şu şekilde duruyordu.
Erkan Alaca'yı harekete geçiren kendi telefonuyla çektiği bu fotoğraftaki evsiz oldu. Un çuvalına sarılarak ısınmaya çalışıyordu bu kimsesiz kişi ve hemen onlar için, sadece o gördüğü kişi için değil birçok evsiz için barınmalarını ve beslenmelerini sağlayacak sıcak bir yuva kurdular.
Şu anda sekiz kişi kalabiliyor. Sabahları kahvaltı, dokuz on bir kahvaltı ve duş etkinliğimiz var. Dışarıda en büyük sorun duş alamamaları. Din, dil, ırk hiçbir şekilde ayırmıyoruz. Giderleri tamamen bağış. Kendi çevremdeki arkadaşlarım, Facebook'taki arkadaşlarım onlar sağlıyor.
Derneği Erkan Alaca ve arkadaşları kurdu. Kiraladıkları bu binayı evsizlere açtılar. Oraya sığınanların hepsi de işin bir ucundan tuttu.
Sabah, öğlen, akşam yemekleriyle ben ilgileniyorum. Vaktim de süper geçiyor. on beş senelik arkadaşım, biz sırt sırta sokaklarda on beş yıl beraber yattık.
Platin var ayağımda. Sonra pansumanlarla ilgileniyor.
Ben servis şoförüyüm. <laughs> İşler durunca biraz da sakatlandım.
Eğer siz de evsizlere yardım eli uzatmak istiyorsanız Erdemliler Dayanışması Derneği'ne sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz.
Biliyorsunuz bu tür e, bu tür çabalar beni çok derinden etkiliyor. Bu Erdemliler Dayanışması Derneği de öyle, şüphesiz öyle. Ne kadar güzel, hepimiz için ne kadar imrenilesi bir çaba, ne kadar imrenilesi bir Oluşum. Benim aklıma Hılfıl Füdul diye e, Hazreti Peygamberimiz döneminde kendisine peygamberlik gelmeden önce daha yirmili yaşlardayken kurulmuş bir e, oluşumu, bir Erdemliler İttifakı diye belki Türkçeleştirebileceğimiz bir yapılanmayı getirdi. Ondan iki cümle bahsetmek isterim size. O yıllarda, yani işte beş yüz seksenli yıllarda Arap kabileleri arasında süregelen savaşlar sonucunda ortaya çıkan anarşi ortamında can ve mal güvenliğinin sağlanması, zayıf ve güçsüzlerin korunması bu örnekte olduğu gibi, zulmün önlenmesi gibi benzer amaçlarla toplumda sözü geçen saygın ve iyi niyetli kişilerin önderliğinde kurulan, Hazreti Peygamber'in de peygamberliğinden önce bir süre içinde bulunduğu bir barış cemiyeti imiş Hılfıl Fudul. Biz sizi işte bugün Erdemliler Cemiyeti'ne az önce e, tanıtmaya çalıştığımız o cemiyetin bu kez içine götüreceğiz canlı olarak. Sevgili arkadaşımız Tuğba, Tuğba Södekoğlu orada bu saatte ne oluyor bakalım binanın içinde, o bize anlatsın hepsini. Tekrar günaydın Tuğba.
Günaydın İbrahim Sadri. Bugün de Erdemliler Dayanışması Derneği'nden günaydın diyoruz. Binanın içindeyiz. Burası evsizlere kapısını açmış. Daha doğrusu sokakta yaşayanlara kapısını açmış. Barınmalarını sağlayacak, e, beslenmelerini sağlayacak sıcak bir yuva. Bakın kahvaltılarına konuğuz aslında. Sabahın erken saatlerinde özellikle hafta sonları burada kahvaltı servisi yapılıyor. Her isteyen gelebiliyor.
Her sabah.
Hiçbir kısıtlama yok. Her sabahmış Mustafa amca da beni uyardı. Kolay gelsin Mustafa amcacığım.
Teşekkür ederim.
Ee, kahvaltı hazırlıyorsunuz içeride misafirleriniz, daha doğrusu bazıları da ev sahibi.
Evet. Haftanın yedi günü her gün burada kahvaltı veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, banyo, banyo keyifle yapıyorum, zevkle yapıyorum.
Keyifle yapıyorsunuz bu işi. Hı hı.
Banyo veriyoruz.
Biz e, ha- haberinizi yaptığımızda daha önce de konuşmuştuk. Ben biliyorum eski mesleğiniz aşçılık. Mustafa amca daha önceden aşçılık yapıyordu.
Evet maalesef.
Özlüyor musun o günleri Mustafa amca?
Hayır, hayır, şimdi çok rahatım.
Şimdi daha mı iyi burası? Keyifli mi?
Burası maalesef Erkan e, Alaca Başkan bizi Kadıköy'den, sokaktan al, al ya şunu içeriye.
Hı hı.
Sokaktan aldı bizi getirdi.
Hı hı. Şimdi buranın aşçılığını siz yapıyorsunuz.
Üç aydır e, aşağı yukarı buradayız. Burada üç öğün yemek veriyorum.
Hı hı.
Bunu da zevkle yapıyorum. Hem vaktimiz değerleniyor, hem zamanımız iyi geçiyor.
Hı hı. Hem de mesleğinizi yeniden yapmış oluyorsunuz.
Hem de mesleğimin evet e, o kızımıklığı aradan kalkıyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben biraz da e, içeriye geçmek istiyorum kahvaltı sofrasına. E, burada hem e, yerleşmiş olanlar var, artık hayatının her gününü burada yaşayanlar var. Hem de misafir olarak sadece kahvaltıya davet edilenler var, gelenler var. E, dernek Başkanı Erkan Alaca da burada. Burada yaşıyor kendisi. E, Ve hep birlikte burada kahvaltı yapıyorlar. Günün diğer öğünlerini birlikte yiyorlar. Birlikte yaşıyorlar. Konuşuyorlar, iletişim kuruyorlar. Burası aynı zamanda e, burada yaşayanları, buraya kapısını açanları rehabilite etmek için de bir fırsat doğuruyor. Merhaba Erkan Bey.
Merhaba.
Önce kısaca isterseniz bu derneği nasıl kurdunuz? Onu bahsedin. Nasıl geldi size bu ilham?
Ee, şimdi Kur'an e, Kur'an okuduğumda Beled suresiyle, Beled'in anlamı kent.
Hı hı.
Ee, onu gördüm. Orada miskinlerden, yani düşmüşlerden bahsediyordu. Onların yedirilmesi, içirilmesinden bahsediliyordu. Ee, bir de dışarıda bir amcayı e, yatarken görünce o Beled suresiyle pekiştirdim.
Hı hı.
Ve arkadaşlarımla konuştum. Böyle bir projem var. Yapalım mı? Hepsi de onu, e, okey dedi, yapalım dediler. Bu şekilde başladı.
Sizin kendi mesleğiniz de var yani aynı zamanda mesleğinizi icra ediyorsunuz.
Bilgisayar teknisyeniyim. E, evet, e, artı yazılım işleriyle uğraşıyorum.
Bilgisayar teknisyenisiniz. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde.
Ve bir yandan da e, derneği kurdunuz ve bağışlarla ayakta tutuyorsunuz.
Tabii. Tabii tamamen e, çevremizdeki arkadaşlarımız, işte Facebook grup, gruplarımız var. Oradan bizi takip eden e, takipçilerimiz bağış yapıyor. Bu şekilde.
Size nereden ulaşsınlar, nasıl ulaşsınlar onu da bir daha tekrarlayalım isterseniz.
Tabii e, Facebook sayfamızdan ulaşabilirler. Erdemler'de <clears throat> Erdemliler Dayanışması Derneği yazarak, bir de Twitter Erdemliler Dayanışması yazarlarsa ulaşırlar.
Oradan siz yönlendiriyorsunuz. Yani bağış yapmak isteyenler sosyal medya üzerinden özellikle Erkan Bey'e ve derneğin tamamına e, ulaşabilirler. E, yeni projeleriniz de var. Çok kısa onlardan da bahsedelim. Çünkü burada e, misafirlerimiz de var. Ben onlarla da konuşmak istiyorum.
Tamam. Ee, Allah izin verirse bir ay içinde günde üç öğün e, yemek dağıtacağımız bir yemekhane açma projemiz var. E,
İsmi ne olacak o? Bir restoran mı olacak?
restoran olacak. Erday, e, yani Erdemliler Dayanışması ye- yemekhanesi ve restorantı diye yapacağız.
Hı hı.
Orada üç öğün ö- e, üniversiteli öğrenciler de <clears throat> gelip e, yemek yiyebilecekler.
Hı
E, iki, üçüncü bir projemizde sekizinci ayda Erday e, Kadın Sığınma Evi olacak.
hı. Hı.
Onun da altyapısı hazır şu anda. Bu şekilde.
Sizin isteğiniz ne peki? Ne istiyorsunuz?
İnsanların duyarlı olması, empati kurmaları, yani bu sokaktaki insan kimdir, nedir? Önce bunu bir düşünsünler. Yani bunlar e, sonradan veya baştan e, evsiz doğmuyorlar, gelmiyorlar.
Hı hı.
E, hepsinin önceden belli bir işleri var ve psikolojik sorunlar yaşadıkları için sokaktalar.
Hı hı.
Bu herkesin başına gelebilir. E, Önce bunu bir düşünsünler. Sonra kendi çevrelerine baksınlar. Herkes kendi çevresine baktığında zaten böyle şey olmayacak. Bir kişinin üzerine bir iş kalmayacak. Herkes yapmış olacak. Bu sosyal bir şey olmuş olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, biz İbrahim Sadri, biz bir yandan da sohbet etmek istiyoruz. Burada birçok insan var ve birçok hikaye var. Ee, hepsi şu an hayata tutunuyor. Ne mutlu ki birlikteler ve e, pes etmemiş insanlar bunlar aynı zamanda. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. İsminiz nedir?
Necdet Kanarya.
Necdet Bey, nasıl gidiyor hayatınız? Buraya sürekli geliyor musunuz? Burada mı yaşıyorsunuz?
Tabii ki burası açıldığından beri geliyoruz. İlk önce başkanımıza teşekkür ederiz. Burada bize yardımcı olan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Çalışıyor musunuz aynı zamanda?
Şu anda ben altmış yaşını geçtim.
Hı hı. Maşallah.
Burada kalp rahatsız olduğu için şoförlüğü bana yasakladılar. yirmi yedi senedir de sokaklardayım.
Hı hı.
Başka diyecek bir şeyim yok.
Hı hı. Peki bir isteğiniz, bir dileğiniz var mı?
Tabii ki bu dernek madem kurulmuşsa bu derneğimize, arkadaşımız da başkanımız da dediği gibi yardımcı olmaları, duyarlı olmaları çok önemli bir şey. Hele bizler için.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Ee, siz e, isminiz nedir? İsminizi öğrenelim.
Ersincan.
Hı hı. Ersin Bey. Nasıl geçiyor? Sürekli geliyor musunuz buraya siz?
Vallahi gayet mutluyuz, olumlu ve her şey güzel. Ee, başkanımız sağ olsun.
Burada mı yaşıyorsunuz siz de?
Yok, ben burada yaşamıyorum. Misafir olarak geliyorum. Ee, ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Banyo olsun, kahvaltı olsun.
Hı hı.
Ve çok memnunuz ve çok mutluyuz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hani söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Sadri Erdemliler Dayanışma Derneği'nde bir sabah bir kahvaltı sofrası böyle geçiyor. Zaman zaman dışarıdan gelen misafirler, zaman zaman da artık burayı ev olarak benimseyenler, burada yaşayanlarla birlikte aynı sofrada, aynı çatı altında keyifli vakit geçiriyorlar. Sosyal aktivitelerde bulunuyorlar, iletişim kuruyorlar her şeyden önce ve hayata tutunmaya çalışıyorlar. Burası aynı zamanda pes etmeyen insanların e, evi oldu artık diyelim ve yavaş yavaş toparlayıp sözü size bırakalım.
E, ayrılmadan önce e, başta Erkan Bey olmak üzere oradaki bütün güzel insanlara hem benim hem bütün ekibimizin, bütün buradaki kıymetli çalışan arkadaşlarımızın da selamlarını, dostluklarını iletirsen çok sevinirim. E, kolaylıklar diliyorum. Peki Tuğba'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu tür oluşumların dernek, vakıf, e, gönüllüler, adı her neyse sayısı artacak ki, hep artacak, hep çoğalacak ki ne sokakta e, yardıma muhtaç durumda, zor durumda insanlar kalsın, ne de çaresiz kalıp da çaresiz